Esenyurt Kültür Merkezi'nde düzenlenen Ordu ili Akkuş İlçesi Dernekler Federasyonu gecesindeyiz. Bilindiği üzere 3 Mart'ta federasyonun oluşturulmasıyla dernek kısa sürede açılmış ve çalışmalara başlanmıştı. Bugün de aynı şekilde birlik ve beraberliğin pekişmesi amacıyla bir gece düzenlendi.
Efendim öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Akkuşluların bu birlik beraberliğini ekranlara yansıttığınız için, ekranlara taşıdığınız için. Ekranlar başında bizleri seyreden değerli hemşehrilerimize de buradan iyi akşamlar diliyoruz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi burada bu gece Akkuşluların bir birliktelik gecesi. 23 derneğimizin oluşturduğu Akkuşlu Dernekler Federasyonumuzun bu bir ilk icraatı. STK yöneticiliği bir gönül işidir, sevda işidir, özverili iştir. Ben bu dernek başkanlarımızın bir araya gelerek federasyonu oluşturmalarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum.
Birileri birilerine küsmüş olabilir, birileriyle bir sorunları olabilir ama biz Akkuşlar olarak bir olmalıyız. Ordular olarak bir olmalıyız. İstanbul gibi büyük metropolde Orduları şu an nüfus bakımından ikinci sıradayız. Şu an bakıyoruz 39 tane ilçede bir tane bir belediye başkanımız var. O da Murat Haznedaroğlu beyefendi. Öncelikle ona teşekkür ediyorum. Evet. Söylenecek çok şey yok. Görüyorsunuz. Sizler daha iyi takip ediyorsunuz. Basın olarak daha iyi takip ediyorsunuz. Çok konuşulacak yok. Ordular bir, Akkuşlar bir. Bizde ayrı gayrı.
Ben Ordu Akkuş, Yeşilköy Mahallesi ve Çevre Mahalleleri Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Kültür Derneği Başkanıyım. Yüce Rabbim bana iki şeyi bu sene nasip etti. Birisi 6 ay içinde köyüme, Akkuş'un Yeşilköy'üne bir dernek kurmak. Akabinde de Akkuşlar Dernek Federasyonu kurmak. Ordu ile Akkuş ilçesinin 25 tane bulunan derneğinin 9 tane dernekle, 9. dernek benim, 17 tane derneğimizde gönül verdi, kurduk. Şu kalabalığa görün, şu kalabalığa bakalım. Başkanlarımız burada, halkımız burada. Akkuşlu'yu bundan sonra kimse küçük göremez. Kimse de aşağılayamaz. Akkuş İstanbul'da. İstanbul demek Akkuş demek.
Çok güzel bir gece oluyor. Akkuşlara yakışan bir gece. Emeği geçen herkese hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Orduluyuz, Akkuşluyuz. Bir bütünüz. Bölünmemize, ayrı olmamıza hiç gerek yok. Birlik beraberlikten kuvvet doğar.